İstanbul Gaziosmanpaşa'daki marketin çalışanları reyonların arasında dolaşan hırsızları fark etti. Kendileri dışarı çıkıp onları içeri kilitledi. Yakalandığını anlayan zanlılar bir türlü dışarı çıkamayınca bu defa içeride terör estirdi.
Suçüstü hırsızlık yaparken yakalandılar. Çalışanlar hırsızları markete kilitleyince ortalığı savaş alanına çevirdiler.
Bırak alsın, istediği kadar alsın.
Arayacağım dayımları gelsinler.
Görüntüler İstanbul Gaziosmanpaşa'da bir markette kaydedildi.
Saldırdılar bize, baksana.
İçeride hırsızlık yapıyorlarmış. Orada çalışan arkadaşlar yakalamışlar bunları. Saldırmışlar çalışanlara. Kapıyı kilitlediler. Evet, yangın tüpüyle kırmışlar kapıyı.
Markete giren ikisi kadın, 3 kişi iddiaya göre içeride hırsızlık yaparken yakalandı. Hırsızların saldırdığı çalışanlar dışarı çıktı. Şüphelileri içeriye kilitledi.
Efendim? Bırak alsın, istediği kadar alsın.
Arayacağım dayımları gelsinler.
Dışarı çıkamayan hırsızlar raflardaki ürünleri yere attı. Kapı açılmayınca da kadın şüpheli yangın söndürme tüpüyle kapının camına vurmaya başladı. Cam kırıldı. Hırsızlar kaçamadan polis geldi. Ekipler 3 şüpheliyi gözaltına alırken market sahibi iş yerine zarar veren hırsızlık şüphelilerinden şikayetçi oldu.